Ya çocuklar, ne güzel mi, beğendiniz mi? Biz teşekkür ederiz. Allah sizden razı olsun. Çok güzel oldu değil mi? Ya hadi hepiniz bindiniz mi?
Hayır.
Ya
Bizi bekliyorlar başkanım.
Çocuklar kimse binmedi mi daha?
Hayır.
O zaman hadi beraber binelim. Hadi.
Sıraya geç, acele etme, hepiniz gelin.
Acele etmeyin, hepiniz
Yavaş yavaş yavaş. Sonra.
Başkanım. Heyecanlandınız mı? Evet. Maşallah. Peki. Yarın malum bizim değerli öğrencilerimizin karne günü. Biz Karaköprü Belediyesi olarak öğrencilerimizi de unutmayarak onlara karne hediyesi olarak 12D sinemayı ayaklarına kadar götürerek onların bir anlamda eğlenmesini sağladık. Tabii burada başlarken öncelikle kırsalımızdan başladık. Toplu taşımalı eğitimin olduğu iki tane kırsal mahallemizden başlayarak yarın itibariyle de Karaköprü Belediye'mizin önünde de 12D sinemayı orada kurup, seyyar olan bu 12D sinemayı kurup oradaki öğrencilerimizin de bundan faydalanmasını sağlayacağız. Ve bir sonraki günde Tokimaşuk mahallemizde olacak. Ben de bu seride öğrencilerimizle birlikte 12D sinemayı izledim ama bayağı bir heyecanlandık öğrencilerimizle birlikte. Buradan bize teşekkür ettiler. Önemli olan değerli öğrencilerimize bu gibi etkinliklerde onlara ilgi yaşatmak. Ben bu konuda her zaman için Karaköprü'deki öğrencilerimizin bizim en kıymetli varlıklarımızın olduğunu dile getiriyorum. Ve bu konuda Karaköprü Belediyesi Kültür Hizmetleri Müdürlüğümüzün yaptığı bu çalışmadan dolayı da Kültür Müdürlüğümüze teşekkür ediyorum. İnşallah biz böyle her zaman için öğrencilerimizi ilk olan işlerle tanıştırıp onların hayatta başarılı olmalarını temenni eder, yanlarında oluruz.
Korkunç değil, değil, değil.
Evet, çocuklar, ben çok heyecanlandım. Sırayla hepiniz bineceksiniz.
Ali, soy isim? Ali Kılıç. Maşallah. Al Ahmetciğim bakalım. Senin ismin ne? Soy isim? Allah'a ısmarladık. Yaparız, yaparız.
Başkan, bu girişe de bir yere.
Nereye? Girişi yaptık. Yani o şey.